Uzun süredir hazırlığı devam eden Kızgın Topraklar dizisi sete çıkıyor. Dizinin başrollerinde Yağmur Yüksel ve Taha Baran Özberk yer alacak. Son olarak Kan Çiçekleri dizisine yer alan Yağmur, bu dizide Eylül karakterine hayat verecek. Ayrıca dizide Yaprak Medine ve Berrin Arısoy gibi oyuncular da yer alacak. Limon Yapım'ın üstlendiği proje, kanal görüşmelerine devam ediyor. Kızgın Topraklar, önümüzdeki haftalarda yayınlanacak.
Bu anlaşmadan vazgeçmemiz mümkün değil. Halkımızın geleceğini teröristlerle pazarlık konusu edemeyiz.
Ben vazgeçmeyi beceremediğim için çok büyük bedeller ödedim.
Uzun süredir ertelenen Korkusuzlar dizisinin hazırlığı devam ediyor. Dizinin başrollerinde Çağlar Ertuğrul ve Devrim Özkan'ın adı geçiyor. T R T birin yeni projesi olan Korkusuzlar dizisi iki sezondur ertelenmek zorunda kalmıştı. Bu sezonun ilk askeri dizisi olan proje tüm hızıyla çalışmalara devam ediyor. Yetersiz bütçe ve düşük reklam geliri nedeniyle birçok dizi iptal edilmek zorunda kalıyor. Yeni bir değişiklik yapılmazsa dizi birkaç ay sonra başlayacak. iki bin altı yılından bu yana büyük bir ilgi gören ve izlenmeye devam eden Yaprak Dökümü dizisi yeniden ekranlara geliyor. Tüm dizi ekibi uzun süre sonra tekrar bir araya geliyor. Yaprak Dökümü iki, iki bin yirmi beşte tekrar başlıyor. Ay Yapım oyuncularla görüşmeye devam ediyor. Dizide yıllar sonra yaşanan olaylar ekranlara gelecek. Şimdiden büyük merak uyandıran projenin önümüzdeki aylarda hazırlığa başlaması planlanıyor. Dizide Halil Ergün, Gökçe Bahadır, Fahriye Evcen ve diğer Yaprak Dökümü oyuncuları yer alacak. Ay Yapım'ın elli bölümlük bir planı var. Yeni bir gelişme olursa sizleri anında bilgilendireceğiz.
Uzun süredir ertelenen Bomboş Sokaklar dizisi nihayet hazırlığa başlıyor. Dizinin başrolü için Oktay Kaynarca ile görüşmeler yapılacak. Ayrıca dizide Necati Şaşmaz'ın da adı geçiyor. Dizinin çok güçlü bir kadrosu olacak. Şimdilik senaryo çalışmaları devam eden dizi Haziran sonunda hazırlıklara başlayacak. Yetersiz bütçe nedeniyle dizi birkaç ay ertelenmek zorunda kalabilir.
Uzun süredir iptal edilen Aşk Oyunu dizisi nihayet hazırlığa başlıyor. Dizinin başrolleri için Burcu Özberk ve Kerem Bürsin'le görüşmeler yapılıyor. Enfi Yapım'ın üstlendiği proje ekibi henüz kanal görüşmeleri yapmadı. Geçen sezon tüm yaz dizileri anlaşmayla iptal edildi. Son iki senedir artık dizi maliyetleri tavan yapmış durumda. Bu nedenle Aşk Oyunu dizisi de iptal edilebilir. Pazar akşamları izleyicisiyle buluşan Deha dizisi final yapıyor. Her geçen gün durumu daha da kötü olan dizi üç reytingin altına indi. Artık dizi için tekrar yükselme neredeyse imkansız hale geldi. İzleyiciler dizinin oldukça sıkıcı olduğunu belirtiyor. Aynı konu üzerinden devam eden dizi Mayıs ayının sonunda final yapacak. Dizi kadrosunu güçlendirmesine rağmen reytinglerde daha da geriledi. Dizinin otuz bölümde final yapması bekleniyor. Reytinglerde artış yaşanırsa final kararı iptal edilebilir. Yayınlandığı günden bu yana çok sevilen Hudutsuz Sevda dizisi sezon finali yapıyor. elli sekiz bölümüyle devam eden dizi yüksek reyting alarak yeni sezon onayını aldı. Perşembe akşamları izleyicisiyle buluşan dizi sezon finali hazırlığına başladı. Dizinin altmış yedi bölümüyle sezon finali yapması planlanıyor. Yeni sezonda dizi daha da heyecanlı olacak. Ayrıca yeni sezon için şimdiden yeni oyuncularla görüşmeler yapılıyor. Sezon finaline doğru diziye iki oyuncu veda edecek. yirmi altı bölümüyle final yapması planlanan Siyah Kalp dizisinden güzel haber geldi. Reytinglerde yükseliş yaşayan dizinin final kararı iptal edildi. Halef dizisinin de yeni sezona ertelenmesi dizinin devam etmesini sağladı. Dizi otuz beş bölüme kadar devam edecek. Reytinglerde yükseliş yaşanırsa dizi yeni sezonda tekrar devam edecek. Bu nedenle dizi hikayesinde büyük bir değişiklik yapılacak. Aynı zamanda dört yeni oyuncu diziye dahil olacak. Yayınlandığı günden bu yana büyük bir ilgi gören Uzak Şehir dizisinin sezon finali tarihi belli oldu. on sekiz bölümüyle devam eden dizi zirvede yer almaya devam ediyor. Dizi on altı reytinge ulaşarak rekor seviyeye ulaşmayı başardı. Mayıs ayında sezon finali yapması planlanan dizi otuz bölümle ara verecek. Yaz sezonunda izleyiciler yine yaz dizilerinden mahrum olacak. Bu nedenle dizinin sezon finali biraz ertelenebilir. Sezon finaline doğru dizinin heyecanı daha da artacak. Bu süreçte diziye iki yeni oyuncu dahil olacak.
Günümüzerek azaldı. Elbette gerek konusuyla gerek hikayesiyle başarılı olan ve sevilen diziler de var. İşte iki bin yirmi beşte en çok sevilen beş dizi. beş numara Leyla Hayat Aşk Adalet dizisi. Oldukça güzel bir kadroya sahip olan dizi listemizde beşinci sırada yer alıyor. Yayınlandığı günden bu yana büyük bir ilgi gören dizi merakla izlenmeye devam ediyor. Dizi konusunun hızlı ilerlemesi izleyiciler tarafından çok beğeniliyor. Ayrıca dizinin oldukça güzel ve etkileyici bir hikayesi var. dört numara Teşkilat dizisi. beş sezondur sevilmeye devam eden dizi yeni sezon onayını alarak büyük bir başarı kazandı. İzleyiciler dizinin bu sezonunu daha da heyecanlı buluyor. Oldukça yüksek reyting alan dizi gerek konusuyla ve hikayesiyle sevilmeye devam ediyor. Dizinin yeni sezonu daha da heyecanlı olacak ve dizi kadrosu daha da güçlenecek. Üçüncü sırada Hudutsuz Sevda dizisi. Perşembe akşamları büyük bir merakla izlenen bu dizide yeni sezon onayını aldı. Şiddet ve kötü sahneler barındırmayan Hudutsuz Sevda listemizde üçüncü sırada yer aldı. T V'de izlenebilecek dizilerin sayısı zaten her geçen gün azalıyor. Hudutsuz Sevda dizisi de yeni sezonda kadrosunu daha da güçlendirecek. iki numara Uzak Şehir dizisi. Uzak Şehir yeni sezonun en iyi dizileri arasında yer alıyor. Dizide Cihan'ın ölmüş kardeşinin karısıyla evlenmesi izleyiciler tarafından pek de beğenilmedi. Fakat zaman geçtikçe bazı şeyler değişti ve dizi büyük bir beğeni topladı. Reyting rekoru kıran dizi listemizde ikinci sırada yer aldı. bir numara Sahipsizler dizisi. İlk başta pek fazla ilgi görmese de zaman geçtikçe beğenilen dizi listemizde ilk sırada yer alıyor. Hikayesi, konusu ve oyuncuları çok sevilen dizi çarşamba akşamları büyük bir ilgi görüyor. İzleyiciler bu diziyi de oldukça güzel buluyor ve ailece izlenebilen dizilerden birisi. Daha fazla yeni dizilerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız.